Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Negi Bro Ferom Hele oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşlar orada uçuyor. Bu oyundan serisini istiyorsanız bol bol like atın arkadaşlar. Videomuz başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte Kazım Usta burada, biz de arabanın içindeyiz. Kazım Usta'nın evine geldik arkadaşlar. Saat 19.58. Arkadan bir şey aldık. Nedir bilmiyorum. Evi kesiyoruz ve yine tekrar bakıyoruz. Görüntü müthiş. Uydumuz da var yanımızda. Aha kamera. Aha Kazım Usta burada. Saklanmış. Çok korkutucu. Bizi yakalamasın mı Kazım Usta? Aha. Tavşanı yakalamış. Aa yedi tavşanı. Şimdi biz bunun evine gideceğiz. Çöplerin hepsini çıkardı, sobaya attı. Aha kameraları da atıyor. Aa, bizi de attı. Şimdi biz gideceğiz içeri. Çok tehlikeli. Dürbünle bakıyoruz. Oo. Kazım Usta bir şeylerle uğraşıyor. Kazım, aha, akrabaları geldi Kazım Usta'nın. 3 kişi. Bugün Cadılar Bayramı herhalde. Aha Kazım Usta bakıyor kim? Aha kaçtı. Yukarı doğru çıktı. Aha çocuklar şimdi korkacak bence. Aha çocuklar korkacak. Yukarıda aha. Oo, çok korkutucu. Çok korktum lan birden. Kağıt geldi. Oo, çocuklar nereye gitti? Kazım Usta çocukları aldı götürdü. Çocuklar yok. Aha merdiveni de çekti. Çok tehlikeli. Aha. Kazım Usta yanında Miraç var. Sen Miraç bu oyunu biliyor musun?
Biliyorum.
Bak.
Kazım Usta bu gaga Kazım Usta.
Kazım Usta, aynen Kazım Usta orayı kapattı.
Gagası.
Kesin çocukları oraya koydu.
Çocukları kaçırdı, oraya sakladı.
Bence de.
Onları yiyecek.
Şimdi biz şöyle bakalım dürbünle nereye gitti. Şöyle kontrol edelim. Çatıyı kapattı. Biz çatıya mı gitsek acaba? Şimdi bizi de yakalamasın.
Ben yakalar kamera koymuş.
Dur dur dur. Kamera koymuş. Biz onu bulacağız arkadaşlar. Böyle yapalım. Şöyle. Şöyle Kazım Usta nereye gitti lan?
Kazım Usta evini kamera yerine gitti.
Dur çıkamıyoruz mu araba? Aha çıktık. Hızlıca gidelim.
Kazım Usta bizi görmüşsün.
Kazım Usta.
Ya dürbünü niye attın?
Aa. Dürbününü almam lazım.
Yanlışlıkla attın mı?
Hı hı.
Hey bak burada.
Aldım dürbünümü. Arabamız da var burada. Gizlice gidelim dur. Şuradan saklanalım. Nereden gidelim Miraç? Aha camdan girelim. Ama Kazım Usta bizi yakalamasın.
Kapıyı açalım. Şunu alalım ya. Kapıyı açalım, ne varmış? Fırlatırız onu, alamıyoruz mu yok? Bizi Kazım Usta görürse yalnız biz çok tehlikeli, çatı katına çıkalım. Bizi peşliyor mu? He?
Bir bak bence. Belki peşli. Çöp mü?
Çöpü de alalım.
Çöpü Kazım Usta'nın.
Aha. Geliyor, saklanalım. Kaçalım. Kazım Usta bizi görmesin.
Orası.
Nereye gideceğiz şimdi biz? Kazım Usta'dan saklanmamız lazım. Kazım Usta. Gelsene buraya Kazım Usta. Gelsene lan buraya. Kaçalım, kaç kaç kaç, bizi yakalamasın. Aa, kaç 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 kaç. Kazım Usta hemen şuradan kaçalım şöyle. Kazım Usta nerede? Aha geliyor. Bizi yakalayamaz ki. Şöyle çitlerin üstüne çıkalım. Kazım Usta nerede? Kazım Usta orada bizim peşimizden geliyor. Kaç kaç kaç. Evet, aha odasına gidelim, bizi yakalayamazsın. Çok hızlı koşuyoruz. Kazım Usta bizi hayatta yakalayamaz. Şimdi biz odasına gidelim. Şuradan aha. Oh, oh, kaç kaç, Kazım Usta geldi. Aha yakaladı bizi, götürüyor. Aa, Kazım Usta bizi fırlattı. Kazım Usta nerede şimdi?
Kazım Usta çok kötü.
Tamam da aha.
Ama çünkü çok attı.
Aha.
Oha. Aa gördüm.
Aa!
Aa gördüm.
Kazım Usta'dan kaçmamız lazım. Araba nerede? Aa, şimdi peşine gideceğim ben Kazım Usta.
Araba. Neyle?
Kazım Usta bizi yakalayamaz.
Arabayla.
Kazım Usta bizi yakalayamaz. Zor zor.
Zaten arabayla karşı o zaman.
Aha bizi görmesin.
Ama arabamız atıyor.
Aa, Kazım Usta. Kazım Usta. Kazım Usta sürükleme bizi Kazım Usta. Kazım Usta. Aha ayağımızdan sürüklüyor, attı bizi.
Satıyor be.
Aha uçtuk resmen. Nasıl yapalım? Biz bir şeyler, aha yaralandık. Nasıl gireceğiz Kazım Usta'nın evine?
Ay. Evet.
Gizlice gireceğiz. Kazım Usta'dan ne alacağız acaba?
Kazım Usta'dan kafasına bir şey atalım, kafayı yesin. Böyle göbek atsın.
Tamam.
Bir Taha abi.
Aha. Aha.
Abim indirmişti ya Taha abi.
Kazım Usta hadi gelsene.
Çok kafasına atmıştı ya, böyle göbek atıyordu. Böyle o kutudan çıkarsın da halay çekiyordu böyle.
Aha orada. Dur Mira. Elini. Dur.
Bu ne? İnternet çekiyor bunu.
Ne? Aha Kazım Usta geliyor. Kaç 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 kaç. Yakalayamaz ki. Kazım Usta yakalayamaz.
Biz çocuğuz, buraya kadar gelemez.
He?
Biz çocuğuz, buraya kadar gelemez. Korkak Kazım Usta.
Aa!
Yuh sana bir
Kazım Usta yakalayamaz.
Aha yakaladım. Kazım Usta'dan kaçmamız lazım. Kazım Usta yapma bize böyle.
Çok kötü.
Aha Kazım Usta bizi şimdi atacak, bizi uçacağız. Vursana tekme, niye tekme vurmuyor?
Kazım amca eliyle bir de havaya uçuyor.
Ya Kazım Usta'nın evine gideceğim ben ha, yeter artık. Kazım Usta bizi Bodrum'da bir yere saklanalım ki bizi görmesin. Aha saklandı. Aha yakaladı. Kazım Usta yine geldi ya. Kazım Usta bırak bizi ya. Kazım Usta bence durmamız lazım dışarıda. Şey yapsın. Bizi seyretsin şey dışarıyı. Bak biz bence arabamıza binelim tekrardan. Dürbünümüzü açalım. Dürbünümüzü açalım seyredelim.
Anne çabuk kaç. Dürbünümüz çabuk yapmış Kazım Usta.
Kazım Usta dürbünümüzü açalım.
Çabuk Kazım Usta. Bize gel Kazım Usta'yı izliyor amca. Enes amca.
Daha gizlice gideceğim. Sessizce gideceğim ya. Yukarıya çatıya nasıl çıkacağız Miraç?
Bence onu. Aa, Kazım Usta bizi gözetliyor. Keşke dedim. Aa bak.
Doğru mu? Aha gördüm.
Allah.
Aha kaç kaç kaç.
Vur ona. Vur. Bence orada tuzak kuruyor biz orada. O gerçekten değildi ki.
Dur dur Kazım Usta'yı şey.
Yuh. Kolumuz yaralandı. Saçını Allah Kazım Usta.
Aha.
Çok hızlıymış be. Evet ya. Anacığım. Anacığım. Uçun bu Kazım Usta ne kadar hızlı be.
Kazım Usta'yı şimdi vuracağım. Hadi. Ha, Kazım Usta geliyor.
Oh Kazım Usta. O kaçtı dedi. O dikenlerden şeyini alıp Kazım Usta'nın kafasına yapıp ölsün. Kaç kaç.
Kazım Usta nereye kaçtı lan?
Kaç. Kazım Usta kaçtı.
Kazım Usta'nın ayakları geliyor.
Kaç kaç.
Aha.
Anneciğim. Kaç kaç.
Aha Kazım Usta.
Çok hızlı be. Kaç kaç. Evet her şey. Kaç kaç.
Arabamıza binelim şurada geldi.
Kaç.
Kazım Usta ne? Ha Kazım Usta orada. Biz vuramıyoruz ki Kazım Usta.
Kaç ki. Çünkü çok hızlı.
Kazım Usta bırak bizi Kazım Usta.
O koça benziyor. O koça benziyor. Anne Kazım Usta. Koça benziyor. Koça benziyor. Allah!
Hani Kazım Usta? Biz atamıyoruz Kazım Usta'yı. Aha.
Salaktır.
Aha attım. Aha bayılttım. Aha Kazım Usta'yı bayılttım.
Bravo Hayır, eline değil. Kartın diyor.
Aha vurdu bana.
Kazım Usta niye Kazım Usta'yı yakalıyor?
Aha Kazım Usta. Bu Kazım Usta.
Lütfen şimdi bizde bir haber var.
Kazım Usta'yı vuracak.
Ama çekme Berat. Ne yapıyor? Evet şimdi Minecraft'ta bir ilgili var.
Aha.
Kartın atıyor. Değil.
Aha.
Kartın değil.
Aha.
Yes! Evet arkadaşlar. Şimdi de Kazım Usta öldürüyoruz.
Aha. Aha. Aha bayıldı.
Biz de evine gidiyoruz. Şimdi Kazım Usta öldü de.
Kazım Usta.
Kaçın atacak.
Aha sürükledi bizi.
Şimdi bizi dinleyin ve iyi izleyin.
Baba çatıya çıksam bizi yakalayamaz.
Ve size iyi bir haberim var.
Çatıya çıksam. Baba şimdi çatıya çıksam bizi yakalayamaz.
Gel güle güle.
Kaç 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 Kazım Usta. Aha geliyor lan, geliyor. Geliyor. Aa çıkamıyor ki ya. <laughs> Kazım Usta ne oldu lan Kazım Usta? Gelemezsin, gelemezsin.
Bebek.
<laughs> Hadi Kazım Usta, Kazım Usta kafayı geliyor.
Anne karnını boşaldı. O kaçını bir tane vurdu.
Kazım Usta geldi.
Kaç.
Biz şimdi nereye gidelim? Çocukları nasıl kurtaracağız şimdi? Çocukların yeri nerede? Ev burası karşı. Geliyor mu?
Evet.
Aha çıktı. <laughs>
Anne geldi.
Kazım Usta nerede?
Kaçın nereye?
Dur saklanalım buradan.
Saklan.
Dur Kazım Usta.
Saklan.
Aha orada. Kazım Usta orada. Bizi görmez.
Oha bize çok güzel.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Ne gibi from hello videolar istiyorsanız video beğenmeyi kanalı.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı,
Videoyu beğenmeyi kanalı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
like atmayı da unutmayın. Evet, like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Aha.
Sonra bir daha devam edeceğiz. Aa şifre. Sonra bir daha devam edeceğiz değil mi Enes amca?
Aynen.
Let's go. Let's go. Ya. Makine çubuğu onun gözüne sıkarız değil mi? Onu böyle pis gözüne sıkarız. Gözü yanar. <laughs> Yukarıda atıyor arkadaşlar bizi. Ne yapıyor bu bebek?
Aha attı bizi.
Bu bebek o.